Babamın durumunu öğrenmem lazım. Ee, dün gece benim babam ameliyata girmişti. Zafer Dikmen. Adı Zafer Dikmen.
Ameliyattan çıktı, yoğun bakıma kaldırıldı şu an.
Durumu nasıl?
Onu doktorundan öğrenebilirsiniz.
Ee, yoğun bakım ne tarafta?
Sol koridor.
Affedersiniz, benim babam Zafer Dikmen içerideymiş. Kendisini görebilir miyim?
Henüz kendinde değil.
Durumu nasıl?
Bilgi veremeyeceğim şu an.
Allah Allah, ne demek bilgi veremiyorum ya? Devlet sırrı mı bu? Alt tarafı iyi mi değil mi onu söyleyeceksiniz.
Tamam, bir sakin ol, tamam.
Ya olamam. Babamı görmek istiyorum.
Ya göremiyoruz şu an.
İyi, ben de görene kadar burada beklerim.
Tamam hadi yürü annene gidelim.
Gidemem.
Ne demek gidemem ya?
Annemi görmek istemiyorum çünkü.
Görmek istemiyorum mu?
Ne dediğimi duydum bence.
Hayır duydum da inanamıyorum. Ne diyorsun sen ya?
Savaş, benim annem babamı bıçakladı. Ne yapayım? Gidip boynuna mı sarılayım?
Biz şu an tam olarak ne olduğunu biliyor muyuz ha?
Bilmiyoruz ama bak. Sonuç ortada.
Belki baban annenin üstüne yürüdü. Sadece annen kendisini korudu ha. Annen o senin.
Ya yeter!
Annen.
Bana annemi savunup durma. Çok görmek istiyorsan git kendin gör.
Tamam. Şimdi olabilecekleri söyleyeceğim. Nöbetçi mahkemeye çıkacaksınız. Ve büyük ihtimalle tutuksuz yargılanacaksınız. Çünkü polise kendiniz teslim oldunuz. Hem delilleri karartma şüpheniz de yok. Küçük bir ihtimalle tutuklama kararı çıksa bile biz de bu karara itiraz edeceğiz.
Tutuksuz yargılanması için elimizden geleni yapalım.
E, Haluk Bey tutuklansa bile orada kalacağı anlamına gelmiyor bu. Eğer çocuklarınızın babası Zafer Bey şikayetçi olmazsa zaten serbest kalacaksınız.
Ya olursa?
Olmayacak. Ben gidip konuşacağım, olmayacak.
Ya olursa Haluk?
O zaman işlerimiz zorlaşır.
Ya sen bana bak. Olmayacak dedim. Güven bana, olmayacak.
Haluk kızları elimden alacağını söyledi. Bunun için uğraşıyor zaten.
Güven bana, olmayacak.
Peki tamam. Ya işler istediğimiz gibi yolunda gitmezse?
Gidecek. Rahat ol.
Haluk Bey, çıkmamız lazım.
Tamam peki. Güven bana. Benim için senden daha değerli hiçbir şey yok. Tamam.
Haluk abi, annemi gördün mü?
Gördüm kızım, iyi, gayet iyi içeride.
Ben de görmek istiyorum. Çok az lütfen.
Ayarlayabilir misin?
Konuşurum.
Anne. Selin. Aşkım benim. Senin ne işin var burada?
Ben seni bırakır mıyım?
Bırakmazsın bir tanem, güzel gözlüm benim. Nazlı ile Peri nerede?
Sen bizi düşünme. Sen iyi misin?
Ben iyiyim, siz iyi misiniz?
Bir gecede çok özledik biz seni.
Gel, gel otur bakayım.
Çıkarsınlar seni buradan. Bırakmasınlar burada. Neden yaptığını anlat anne onlara.
Ben de bilmiyorum Selin. Nasıl oldu anlamadım bile. Ben Peri'yi öyle görünce.
Anlat anne. Asıl sebebini anlat.
Ne? Ne neyin sebebi? Ne diyorsun sen Selin?
E durum düşündüğümden de vahim ha.
Ne?
Seni hiç böyle görmedim de daha önce.
Nasıl?
Korkmuş.
Belki de beni gözünde fazla büyütüyorsundur ha?
E ne yapayım, elimde başka baba yok. Elimdeki tek baba sensin.
O zaman şunu bil. Baban korkuyor. Kaçmak istiyor. Saklanıp bir yerlerde ağlamak istiyor.
Ha, beni tarif ettin be.
Her şey hallolur. Sen halledersin.
Sağ ol.
Anne ben her şeyi biliyorum. O adamın sana yıllar önce ne yaptığını. Teknedeydim ben. Haluk abi anlatırken duydum. Hepsini duydum.
Selin ne olur bana duymadım de.
Duydum. Anne sen nasıl yaşadın bu acıyla yıllarca?
Selin çok üzgünüm. Ben bunu duyduğun için çok üzgünüm.
Üzülme. Artık bu yükü tek başına kaldırmayacaksın. Ben yanındayım senin. Söyleyeceğim herkese. Niye yaptığını anlatacağım. O adamı sana tecavüz.
Selin sakın. Sakın lütfen. Kimseye söylemeyeceksin bunu. Lütfen sen daha çok küçüksün, bunu bilmemen gerekiyor senin Selin.
Anne lütfen. Nazlı'ya da söyleyeceğim. Ne yaşadığını bil.
Selin hayır dedim. Asla. Bu seninle benim aramda sır olarak kalacak. Ölene kadar. Tamam mı?
Anne.
Lütfen Selin. Söz ver bana lütfen beni daha fazla üzme yalvarırım.
Tamam. Tamam söz üzülme sen.
Artık bitirmemiz lazım.
Hadi git.
Selin. Kızım.
Haluk abi, annem burada mı kalacak? Bırakma onu burada. Zaman doldu dediler bana. Çıkardılar beni dışarı.
Kızım ben sana söz verdim. Bırakmayacağım içeride. Çıkartacağım. Rahat ol.
Annem bu gece burada kalacak.
Ali.
Selin.
Ali beni yalnız bırak.
Selin bekle, bekle, bekle. Bana inanıyor musun?
İnanıyorum. Hadi bana her şey çok güzel olacak de.
Olacak.
Nazlı niye burada değil?
E, demin Savaş aradı.
Nazlı nerede?
Tamam sakin ol.
Nerede Ali?
Hastanede babasının yanında.
Beni hemen hastaneye götür.
Şu an bu iyi bir fikir değil.
O zaman peşimde dolaşma. Ben gidiyorum.
Bekle.